Kristal grafiğinde 7.50 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisel hareketler oluşturmaya devam ediyor. Fakat ara direnç bölgesi olan 6.55 üzerine çıkışları sağlayamadığı için yatay bir süreçte devam ettiğini görüyoruz. 6.55 üzerinde kapanışları sağladıktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan 7.35 ve yakın hedef bölgemiz olan 7.50 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirerek 7.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 9 bölgesine kadar da devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 5.45 bölgesi şu an için en yakın destek bölgesi olmaya devam ediyor. Şayet o bölge altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak 5 bölgesi ve kesin stop bölgemiz olarak da 4.75 bölgesini takip edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle 4.75 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir. Ara direnç bölgesi olan 6.60 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Penguen Gıda grafiğinde 8.25 hedef bölgemiz için kısa bir tepkisel harekette 7.50 bölgesini test ettikten sonra bir geri çekilme güç kazanma durumuyla kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz 6.65 bölgesine kadar geri çekilme durumunu oluşturdu ve bu bölgede tutunma hareketlerine başladığını görüyoruz. Tutunma hareketlerini sağlayarak yapacağı tepkisel harekette öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 7 bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor ve daha sonra da 7.25 bölgesi ara direnç bölgesi şablon bölgemizin ikinci kanal bölgesine geçiş sağlayıcı bölge olarak takip edebiliriz. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla tekrar 7.50 bölgesini test ederek şablon bölgemizin üst noktasından 8.25 ve kanal bölgesinin üst noktasından 9 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını 7.25 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. 7.25 üzerinde çıkışlar oluşmadığı sürece bu bölgede yatay süreç devam edebilir ve 6.65 bölgesindeki kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası olan 6.30 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yapmış olduğu dip bölge ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan 5.95 bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Petun grafiğinde 12 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi üzerine çıkış sağlayamadan bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturdu ve kesin stop bölgemiz olan 10 bölgesine yaklaşarak o bölgede tutunmayı sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle ara direnç bölgesi olan yarı yarıya stop bölgemiz 10.65 ve daha sonra da ara direnç bölgesi olan 11.25 bölgesi şu an için önemli direnç bölgeleri olarak gözüküyor. Bu bölgeler üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan 12 yakın hedef bölgemizi test etme ihtimalini gerçekleştirebilir ve 12 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası olan 13.50 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Kesin stop bölgemize yakın hareketler oluşturduğundan dolayı 10 bölgesi altında kapanışlarda mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Çünkü kısadaki yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 9.20 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerde devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği olan 7.50 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleri oluşabilir. 10 bölgesi altındaki kapanışlarla kesin stop durumunu değerlendirip alt destek bölgelerinden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Pinsu grafiğinde 7.50 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketler oluştursa da bir önceki kesin stop bölgesi olan 7.20 bölgesi önemli direnç konumunda olduğu için o bölgeyi test etse de üzerinde kapanışlar oluşmadığından dolayı yukarı yükselişleri devam edemeden tekrar geri çekilme durumları oluşturuyor ve 6.55 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz en önemli destek noktasını oluşturduğu için o bölgede tutunuyor.
Altına geçişler oluşursa 6.35 bölgesinde kesin stop bölgemiz ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan kısada yapmış olduğu dip bölge olan 6.15 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali çoğalacaktır. O yüzden öncelikle 6.35 bölgesini kesin stop durumu olarak değerlendirelim. O bölgede yapılamayan stoplarda 6.15 bölgesinde mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Yukarıya yükselişlerin tekrar devam edebilmesi için öncelikle ara direnç bölgesi olan 6.80 bölgesi üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu bölge üzerinde kapanışlar oluşursa yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı tepkisel hareketleri gerçekleştirip şablon bölgemizin üst noktası olan 7 bölgesinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Tatgd grafiğinde 15-25 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisel hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi üzerinde kapanışları sağlayamadığı için 13.45 yukarıya yükselişleri devam ettiremeden bu bölgede yatay bir süreç sürüyor. 13.45 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası olan 14.45 bölgesine tepkisel hareketler oluşur ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yakın hedef bölgemiz olan 15.25'i test ederek kanal bölgemizin üst noktası olan 16 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Şu an için 12.95 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde tutum hareketlerini sürdürüyor ve bu tutum hareketlerinden sonra da yukarıya tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 12.95 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına tekrar geçişler oluşursa ara destek bölgesi kısada yapmış olduğu dip bölge olan 12.45 en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra kesin stop bölgemiz olan 12 bölgesine kadar geri çekilme ihtimalleri oluşabilir. 12 bölgesi altına geçişlerden sonra da geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere, öncelikle şablon bölgemizin alt desteği olan 11 bölgesine ve daha alt desteklere de gitme ihtimallerini oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşebilir gözüküyor.
Tukaş grafiğinde 9.25 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketler oluşturursa da ara direnç bölgesi olan 7.45 üzerine çıkış sağlayamadığı için bu bölgede yatay süreci halen daha devam ettiriyor. Öncelikle 7.45 üzerinde kapanışları sağlayarak yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı 8.20 bölgesindeki yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı direnç bölgesini test etmesi gerekiyor. Bu bölgeyi test ettikten sonra şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 9.25 bölgesini de test etme ihtimali oluşturup kanal bölgesinin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 10 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 6.50 bölgesi en yakın ve yarı yarıya stop bölgemiz olan destek bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşmeye başlama ihtimalini çoğaltacağı şablon bölgemizin alt destek noktası olan 5.50 ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan 4.50 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden 6.50 bölgesini mutlaka yarı yarıya stop ve 5.50 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz.